This is the master key to wealth. It's impossible for any sincere person to practice this technique and not have all the wealth he or she needs all the days of your life.
Neden bir insan üzgünken diğeri mutludur? Neden bir insan neşe, bolluk ve bereket içindeyken diğeri yoksul ve mutsuzdur? Neden bir insan büyük başarılar elde ederken diğeri başarısızlık üstüne başarısızlık yaşar? İnsan bilinçaltı zihninde ne düşünüyorsa o kişidir. Daha mutlu, eksiksiz ve zengin bir hayat istiyorsanız bilinçaltı zihni ele geçirmelisiniz. Hayatınızda bilinçsizce yol alıyorsanız biraz ayılma vakti. Daha ilk başta ya hocam düşünerek zengin mi ya da mutlu mu olunur Allah aşkına sözleri zihninizde dolaşıyorsa tavsiyem bunları uzaklaştırmaya çalışın. Bu tarz düşüncelerin bir hayli fazla olduğunu biliyorum. Belki de bu olumsuz düşünceler veya şartlanmışlıklar sizi mutsuz ve yoksul kılıyordur. Size çok romantik gelebilir. Ancak ister inanın, ister inanmayın, hayatın yasası bir inanç yasasıdır. Her inanan başaramayabilir ancak başaranlar dibine kadar inanmış kişilerden çıkacaktır. Dünyanızın değişebilmesi için zihninizi değiştirmeniz gerekiyor. Gerçek değişim içten dışa doğru olur. Zenginlik, mutluluk ve başarı inşa etmek için biraz gayret gerek. Bunun için deyim yerinde ise öyle işkembeden atmayacağım. Dünya çapında çok satan kitaplar arasında yer alan Joseph Murphy tarafından yazılan Bilinçaltının Gücü kitabını referans alarak kişisel görüşlerim ve bir özet mahiyetinde bir sunum izleyeceksiniz. Kitabı satın alıp okumanızı özellikle tavsiye ederim. Bu video da dahil olmak üzere bence hiçbir video bir kitabın yerini tutamaz. Şimdi gözlerinizi kapatın ve söyleyeceğim kelimeleri hayalinizde canlandırmaya çalışın. İntikam, ceza, deprem, cehennem, vahşet, kan, bıçak, hastalık, öfke, baskı, ihanet, kasvet, işkence, tecavüz, zehir, stres, terör, ölüm, yangın, hapis. Ne hissettiniz? Bir karamsarlık hali oluştu mu? Ben söylerken bile o kötü hissi yaşadım açıkçası. İşte bilinçaltı her zaman hayatı odağına alır. Bizim görevimiz bilincimizle ilgili. Bu yüzden bilinci doğru önermelerle besleyin diyor Murphy. Kitapta çok güzel bir analoji var. Zihninizi bir bahçe olarak düşünün. Siz de bir bahçıvansınız. Bilinçaltınıza gün boyunca düşünce tohumları ekiyorsunuz. Çoğu zaman bunu yaptığınızın farkında bile değilsiniz. Çünkü bu tohumlar çocukluğunuzdan itibaren kalıplaşmış düşüncelerinizden destek buluyor. Unutmayın, bilinçaltınıza ne ekerseniz bedeninizde ve çevrenizde onları biçersiniz.
Diken ekerseniz üzüm toplayabilir misiniz mesela? Her düşünce bir nedendir ve her durum bir sonuç. Düşüncelerinizi kontrol etmeniz bu yüzden bu kadar önemli. Dış şartları değiştirmek istiyorsanız onlara neden olan şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Nedeni değiştirdiğiniz takdirde sonucu da değiştirirsiniz. Bilinçli zihni şöyle düşünebiliriz. Bir gemideki kaptan gibi. Gemiyi yöneten odur. Motor dairesindeki tayfaya emirler yollar. Emirleri alanlar nereye gittiklerini bilmezler. Sadece emirleri yerine getirirler. Hatalı ya da yanlış emirler gelirse gemi zarar görecektir. Hemen hayatın içinden bir örneğe bakalım. Kendinize tekrar tekrar bunu almaya gücüm yetmez derseniz bilinçaltınız sizi dinler ve gerçekten de o şeyi almaya gücünüz yetmez. Bu arabayı satın almaya, o tatile çıkmaya, o evi satın almaya gücüm yetmez dediğiniz sürece bilinçaltınızın bu emirleri dinleyeceğinden emin olabilirsiniz. Yani günün sonunda yaşam şartlarınızı çoğunlukla düşünceleriniz oluşturur. Dolayısıyla buna gücüm yetmez ya da bunu yapamam gibi ifadeleri kullanmayın. Kendinize bilinçaltımı doğru yönlendirebilirsem her şeyi yapabilirim telkininde bulunun. Unutmayın, düşüncelerinizi değiştirirseniz kaderinizi de değiştirirsiniz. Seçim yapma özgürlüğüne sahipsiniz. Hayatı seçin, sağlığı seçin, mutluluğu ve zenginliği seçin. Ekonomi döngüler halinde hareket eder. Krizler, bunalım dönemleri, resesyon, ayı ve boğa piyasaları. Ekonominin çalkantılı ve tahmin edilmesi zor olan kriz dönemleri doğru analiz edildiği ve rasyonel kararlar alındığı sürece büyük fırsatlar yaratabiliyor. Bu durumda finansal okuryazarlık, yani gündemin takibi ve doğru yorum yapabilme yeteneği yatırımcılar için büyük önem taşıyor. Midas, Midas'ın Kulakları ve Midas Akademi ile borsa ve finans gündemini daha anlaşılır hale getirip herkesin anlayabileceği güncel içeriklere dönüştürüyor. Midas bu çalışmaları ile finansal okuryazarlık seviyesini yükseltmeyi ve yatırımcıların kendi kendilerine yetecek seviyeye gelmelerini hedefliyor. Siz de açıklamalardaki link ile Midas'a kayıt olarak finansal gündemi ve özenle hazırlanmış analist notlarını takip edebilir, Midas Akademi'nin eğitim içeriklerinden faydalanabilirsiniz. İyi şeyler düşünürseniz iyi şeyler, kötü şeyler düşünürseniz kötü şeyler olur. Zihnin işleyişi bu şekilde. Bilinçaltı bir fikri kabul ettiğinde bunu gerçekleştirmeye başlar. Düşüncenin iyi ya da kötü olması bilinçaltı için fark etmez. Hangi emir geliyorsa onu uygular. Yani tartışmaya girmez. Bunun için kitapta da bahsedildiği üzere yapılması gereken kişinin kendisine sürekli bir tür telkinde bulunması. Yani hangi özelliğinizi güçlendirmek istiyorsanız ya da hangi sıkıntıdan muzdaripseniz ona ilişkin kendinize sabah, öğlen ve akşam telkinde bulunmanız. Tabi diğer taraftan olumsuz telkinler de var. Yapamazsın, başarısız olacaksın, tamamıyla yanılıyorsun, artık çok yaşlısın, kimseye güvenemezsin. İnsanların size karşı olan olumsuz telkinlerini düzenli olarak kontrol etmekte fayda var.
Hepimiz çocukluk, ergenlik ve yetişkinlik dönemimizde bunun sıkıntısını çekmişizdir. Bunların genelde tek bir amacı olur. O da sizi kontrol etmek. Onlar gibi düşünmenizi isterler. Onlar gibi hissetmenizi. Sizin için yıkıcı olsa bile bunu kendilerine avantaj sağlayacak şekilde yaptıklarını görürsünüz. Başkalarının telkinleri sizin üzerinizde herhangi bir güce sahip değil. Güçleri ne olursa olsun asıl neden düşüncelerinizle sizin onlara güç vermeniz. Zihinsel olarak bunlara izin verdiğinizde ancak sizin üzerinizde güç sahibi olurlar. Seçme özgürlüğüne sahipsiniz. Gün boyunca ne düşünürseniz o olursunuz. Bilinçaltınız sizinle tartışmaz. Bu yüzden ne dediğinize dikkat edin. Her sıradan sözcüğü bile dikkate alın. Asla başarısız olacağım, işimi kaybedeceğim, kirayı ödeyemem demeyin. Bilinçaltınız espriden, ironiden anlamaz. Her şeyi gerçekleştirir. Bu yüzden bilinçaltınızı olumlu önermelerle besleyin. İnsanların sizin hakkınızda ne düşünmesini istiyorsanız, onlar hakkında öyle düşünün. İnsanların sizin hakkınızda ne hissetmesini istiyorsanız, onlar hakkında öyle hissedin. İnsanların size nasıl davranmalarını istiyorsanız, siz de onlara öyle davranın. Başkalarını nasıl yargılıyorsanız, siz de öyle yargılanırsınız. Bu söz başkalarına standartlar ve kriterler uygularken aynılarını bilinçaltınızda yarattığınız ve bunların sizin için de geçerli olduğu anlamına gelir. Hangi ölçüyle ölçerseniz aynı ölçü sizlere de uygulanacaktır. Günün olaylarına ve haberlerine nasıl tepki veriyorsunuz? Herkesin hatalı, sizin haklı olmanız fark etmez. Haberler sizi rahatsız ediyorsa bunun suçlusu sizsiniz. Çünkü olumsuz hisleriniz huzurunuzu ve uyumunuzu alıp götürmüştür. Hiçbir kişiye, yere ya da şeye sizi sinir etmesi veya huzursuz etmesi için güç vermeyin. Bir başkasının size dediklerinin siz izin vermediğiniz müddetçe sizi rahatsız ya da sinir etmesi mümkün olmaz. Bir başkasının sizi üzebilmesinin tek yolu sizin düşüncelerinizdir. Öfkelendiğinizde zihninizde 4 aşamadan geçersiniz. Önce söylenen şeyi düşünmeye başlarsınız. Buna öfkelenmeye karar verir ve bir öfke hissi yaratırsınız. Sonra eyleme geçmeye karar verirsiniz. Aynı şekilde konuşup tepki mi vereceksiniz? Özetle sıralama şu şekilde. Düşünce, duygu, tepki ve eylem sizin zihninizde gerçekleşir. Duygusal açıdan olgun olmak, başkalarının eleştirilerine ve küskünlüklerine olumsuz yanıt vermeye dair doğal ama çocukça eğilimi aşmak demektir.
Kimse eleştirilmekten ve küçümsenmekten hoşlanmaz. Ama bunlarla karşılaştığımızda nasıl tepki vereceğimizi seçme becerisine sahibiz. Olgun seçim, olumsuz bir şeye aynı olumsuz şekilde yanıt vermekten kaçınmaktır. Aynı şekilde yanıt vermek, küçümseyici eleştirinin seviyesine inmek ve diğer kişinin olumsuz atmosferiyle bir olmak demektir. Hiç kimseye, yere ya da şeye hislerinizin yönünü değiştirme fırsatını vermeyin. Bazı insanlar mutsuzluklarına arkadaş arar. Ben bu kadar mutsuzken onlar neden o kadar mutlu? Onları da kendi seviyesine çekmek ister. Bir anlamda kendi mutsuzluğuna ortak aramaktadırlar. Bunu anladığınızda hiçbir şeyden etkilenmez, olanlara karşı sakin ve tepkisiz kalırsınız. Diğer taraftan içinizden ne zaman birisine zarar vermek ya da onun hakkında kötü düşünmek geçerse kendinizi zihinsel olarak onun zihnine yansıtın. O kişinin duyduklarını duyun, hissettiklerini hissedin ve düşündüklerini düşünün. Sonrasında o kişiyi sevmeye çalışın. Duygusal açıdan olgunlaşın ve başkalarının sizinle aynı fikirde olmamasına izin verin. Başkalarının sizinle aynı fikirde olmama hakkı vardır. Siz de onlarla aynı fikirde olmama özgürlüğüne sahipsiniz. Bir başka kişinin duygusal gösterilerine ve sinir krizlerine boyun eğmeyin. Bir şeye zıtlık yaratmadan karşı çıkabilirsiniz. Diğer taraftan bir başka kişinin başarısına, terfisine ve talihine sevinin. Bunu yaparak kendiniz için de iyi şans dilemiş olursunuz. En önemlisi düşüncelerinizin, tepkilerinizin ve duygularınızın efendisi olun. Duygular düşünceleri izler. Unutmayın, sizi rahatsız edecek her türlü düşünceyi reddetme gücüne sahipsiniz. Zenginlik sonuç olarak birey tarafından bilinçaltının ikna edilmesinden başka bir şey değil. Ben milyonerim diyerek zengin olamazsınız elbette. Zenginlik ve bolluk fikrini inşa ederek zihninizde bir zenginlik bilinci geliştirmeniz gerekir. Zenginlik hissi zenginlik yaratır. Diğer videolarda da vurguladığım gibi kimilerinde zenginliği hor görme gibi bir durum olur. Yoksullukta özel bir erdem olduğunu düşünürler. Daha zengin olan insanları eleştirirler, haset ederler ve açgözlü olurlar. Bir kişi zenginse ama o adam dolandırıcının teki, acımasız biri, şarlatan gibi ifadeleri duyarsınız. Eleştirdiğiniz şeyleri kendinize çekemezsiniz. Birçok kişinin ay sonunu zor getirmesinin ve asla yeteri kadar parasının olamamasının nedeni parayı kınamalarıdır. Kınadığınız şeyler kanatlanır ve uçup gider. Tam tersi şekilde parayı her şeyden çok sevmek dengesizliğe neden olur. Tek istediğim para, başka hiçbir şeyin önemi yok derseniz evet, paranız olur. Ancak ne uğruna?
Parayı hayatınızın tek amacı haline getirerek yanlış bir seçim yapmış olursunuz. Tek istediğinizin para olduğunu düşünürsünüz. Ama onca çabadan sonra ihtiyacınız olan tek şeyin para olmadığını anlarsınız. Huzuru olmadan başarı da olmaz. Bir insan geceleri uyuyamıyorsa, hastaysa ya da suçluluk hissediyorsa elde ettiği zenginliğin nasıl bir faydası olabilir ki? Bazı insanlar farkında olarak ya da olmayarak mutsuzluklarından zevk alır. Çünkü böylelikle çevrelerinden büyük ilgi gördüklerini düşünürler. Bilinçaltlarında gerçek anlamda mutlu olmak istemezler. Mutsuzluğun avantajlarını kullanmak isterler. Bu konuda başarılı olmaları mümkün. Çünkü bir insanın hayatını düşünceleri yaratır. Bugün birçok insan bir şeyler satın alarak mutluluğu satın almaya çalışır. Dev ekran bir televizyon, son model bir araba, pahalı marka giysiler, lüks bir ev. Ama mutluluk satın alınamaz ya da bu şekilde elde edilemez. Mutluluğu seçmemiz gerekir. Mutluluk bir alışkanlıktır. Sık sık düşünülmesi gereken güzel bir alışkanlık. Sabah gözlerinizi açtığınızda kendinize bugün mutluluğu seçiyorum. Bugün başarıyı seçiyorum. Bugün doğru eylemi seçiyorum ve bugün huzuru seçiyorum deyin. Mutlu olmayı gönülden arzulamalısınız. Arzu ettiğiniz şeyin gerçekleştiğini hayal edin. Onun gerçekliğini hissedin ve gerçekleştiğini görün. Bilinçaltınız asla uyumaz. Bilinçaltınızın mucizeler yaratan gücünü sadece uyumadan önce ve uyandıktan hemen sonra ona ne istediğinizi söyleyerek keşfedebilirsiniz. Joseph Murphy, bilinçaltınızla mutlaka otoriter ve kendinden emin bir şekilde konuşmak gerektiğini ifade ediyor. Başarınızın ve kazanımlarınızın önündeki tek engel kendi düşünceniz ya da zihinsel imgenizdir. Hayat sizi suçlamaz ya da cezalandırmaz. Elektriği birine zarar vermek için de kullanabilirsiniz, evinizi aydınlatmak için de. İyi ve kötü bir kişinin kendi zihnindeki düşünceye ve amaca bağlıdır. Bütün sıkıntıların sebebi gerçekleştirilemeyen arzulardır. Peki bu arzularınızı gerçekleştirmek için yeteri kadar istediniz mi? Yemek yemeden bir süre yaşayabilirsiniz. Su içmeden daha az yaşarsınız. Peki nefes almadan ne kadar yaşarsınız? Arzuladığınız şeyleri ne kadar istediğinizi düşünün. Yemek kadar mı, su içmek kadar mı, yoksa nefes almak kadar mı? Nefes almak kadar istediğinizde bilinçaltınızın emrinize amade olduğunu görürsünüz ve engeller bir bir yıkılır. Nefes almak kadar isteyin ve şafak sökene, gölgeler kaçana dek devam edin.